Herkese selamlar arkadaşlar, ben Kaan Buksel arkadaşlar, efsane video karşısındayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, ne yapacağız? Çok değişik video yapacağız arkadaşlar. İlk defa ben de böyle video yapıyorum. Evet arkadaşlar, bugün bir arkadaşımızın dileklerini kabul edeceğiz arkadaşlar. Yani nasıl kabul edeceğiz derken <laughs> e, değişik oldu biraz. Arkadaşlar yani dileklerini gerçekleştireceğiz, böyle diyeyim. E, böyle daha mantıklı olur. Şimdi arkadaşlar, bu arkadaşımız biraz fakir bir arkadaşımız ve arkadaşlar burada bir not yazmış bizim için. Ee, bu notu gerçekleştireceğiz ama arkadaşlar videoya geçmeden önce şu anda videoyu beğenip kanalda abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu şu anda beğenip kanalda abone olun. Ee, böyle arkadaşlar hani bu serinin devamı gelsin mi bilmiyorum ama isterseniz arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar konumuza dönelim. Nasıl bir şey arkadaşlar bu? Ee, şöyle bir mesela yazdığı notu birlikte okuyalım. Daha iyi anlayacaksınızdır ama arkadaşlar tekrardan hatırlatacağım. Çünkü bu arada like'larımızda arkadaşlar bir artış var. Daha da artış olsun istiyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar like'larınız için. Sadece şu an arkadaşlar bir tane video like atın ve abone olun arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizler de bizi desteklemiş olursunuz. Her neyse, şimdi gelin arkadaşlar birlikte notu okuyalım. Şöyle: merhabalar, durumum çok kötü ve çok açım, yemek yiyecek durumum bile yok. Duyduğuna, duyduğuma göre herkese istediklerinizi gerçekleştiriyor musunuz? Ben de bu yıldan sizden biraz da olsa yardım istiyorum demiş arkadaşlar. Biz de bu arkadaşımızın bu yılki istediklerini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet, böyle bir notta bulunmuş. Evet, evi de burada bu arada arkadaşlar. Hemen şöyle evine de bakalım. Şöyle bakalım be. Arkadaşlar Nob'un evi. Evet, görüyorsunuz böyle bir evi var. Çok da kötü sayılmaz arkadaşlar ama görüyorsunuz dolapta bir yemek bile yok. Harbiden dediği doğruymuş. Şöyle arkadaşlar, o zaman biz bugün onun için avlanacağız. Ona yemek vereceğiz. Güzel güzel hediyeler yapacağız arkadaşlar ama oyalanmamamız lazım. İlk başta şu domuzu bir avlayalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde bunları pişirip yedireceğiz ona, merak etmeyin. Şöyle şu koyunu da arkadaşlar şöyle avlayalım. Tamamdır, koyun eti çıkmıyor değil mi? Hani koyun eti çıkmıyor. Gel bakayım. Oha! Arkadaşlar bayağı kötü vurdum. Şöyle sana gel kanki. Hop, tamamdır, sizi de öldürdüm. Tamam, güzel. Ee, şu koyunu öldürmeye aslında gerek yoktu ama yine de öldürdüm. Şöyle hop boom. Bir dakika, o da geberdi. Sana geber kanki. Tamam. Allah, ıskaladık. Şöyle hop. Allah, olmadı be. Şöyle hop. Lan olmuyor lan. Ha bir dakika. Tamam, şarjörümüzü değiştirelim. Kanki senin bak şimdi kafanı patlatacağım. Hop, tamamdır. Şöyle yemeklerimizi alalım arkadaşlar. Çünkü yemeğe ihtiyacı var ve ee, şöyle bir güzel bir şekilde arkadaşlar yemeğimizi toplayalım. Tamamdır. on yedi tane arkadaşlar yemeğimiz oldu. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar bir şekilde artık e, güzel bir şekilde yemek memek ben kendim yapacağım, vereceğim. Şimdi arkadaşlar birazdan madene ihtiyacımız var. Aha bakın burada maden varmış. Şanslıyız arkadaşlar.
Şimdi şöyle şu kömürleri almak istiyorum. Hop bir dakika, bunlar sahte kömür mü lan? Aynen, bunlar sahte kömürmüş. Şöyle hop arkadaşlar biraz bunları kazmamız lazım. Tamamdır. Şimdi hemen toplamaya başlayalım arkadaşlar. Hop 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 hızlı bir şekilde topluyorum derken Allah, madene geldik lan. Vallahi arkadaşlar şanslıyız bugün. Madene geldik. Bu arkadaşımıza elmas falan bulmak istiyorum gerçekten. Şöyle bunlar ne lan böyle? Ha tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı hızlı toplamamız lazım çünkü bu arkadaşımıza yardım edeceğiz. Evet arkadaşlar, sizler de böyle yardım etmemi istiyorsanız lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın derken ölüyoruz lan. Ha. Tamamdır. Şöyle bir güzel şekilde kurtulduk. Hop şunları da bir alalım bakalım. Tamamdır. Arkadaşlar demirler bize lazım çünkü demirler önemli arkadaşlar. Şöyle hop şunları da alalım bakalım. Tamam, taş da lazım bize. Tamam arkadaşlar, her şeyden almaya çalışıyoruz. Artık bir sönersem çok güzel olacak. Ha söndük. Tamam arkadaşlar, şu demirleri de alalım. Tamamdır. Şöyle şunu da aldık. Güzel. Arkadaşlar artık elmas bizim bulmamız lazım. Çünkü yani demir arkadaşlar çok fazla bir şey yaramaz. Bakın ekmek de bulduk. Güzel. Ee, yiyecek de bir yandan buluyoruz. Şöyle. Arkadaşlar burada zümrütler var ama bunlar aslında gerçek zümrüt değil. Şöyle göstereyim. Uranyum arkadaşlar bunlar. Ee, zümrüte benziyorlar ama zümrüt de değiller. Şöyle arkadaşlar şuradan bir ineyim bakayım. Tamam. Şuradan dümdüz iniyorum arkadaşlar ben artık Allah ne verdiyse. Aa bakın burada da bir tane şey var. Tamam, buradan da şöyle dümdüz gidebiliriz aslında. Ee, aynen bir şekilde gideceğiz arkadaşlar. Şöyle bir bakayım ben be. Ee, tamam, daha da bir aşağı inelim. Daha da daha da daha da daha da daha da inelim arkadaşlar. Aha en aşağıdayız. Tamam, buradan artık arkadaşlar kazmaya başlıyoruz. Bakın redstone bulduk. Güzel. Şuradan şunları da alalım arkadaşlar. İşimize ne yararsa alacağız ben. Ben öyle diyeyim yani. Şöyle güzel. Tamam. Arkadaşlar işimize yaramayanları da artık bir şekilde biz kullanırız yani. Şöyle hop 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 hop. Tamam abi, hadi elmas bulayım ya. Vallahi arkadaşlar elmas çok bulmak istiyorum. Ee, elmas kazmam var ama elmasım yok şu anda. Şöyle hop. Hadi arkadaşlar şöyle dümdüz gideceğim. Vallahi sağa sola hiç bakmıyorum. Dümdüz gidiyorum. Hadi abi bir tane elmas bulmam lazım ya. En azından bir tane bulayım. Arkadaşlar vallahi bir tane bulabilirsak kardır bizim için. Aha e, altın bulduk. Şöyle. Şöyle şunu da alayım bakayım. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. O elmas zannettim lan. Vallahi elmas zannettim. Şöyle hop şuraları da bir kazalım bakalım. Tamam. Hop hop hop. Tamam, daha aşağı inemiyoruz. Yok inemiyoruz. Şöyle. Hadi bakalım dümdüz gidiyorum arkadaşlar. Yine devam. Hadi abi hadi bir tane ya. Bir tane bulsam var ya yetecek. Şöyle artık arkadaşlar biraz daha yukarı doğru çıkıyorum. Hop buralarda da demir var. Bunları da almak lazım aslında arkadaşlar. Bunlar da işimize yarayabilir. Şöyle hop hop hop. Hadi abi bakın bize kızıltaş lazım değil arkadaşlar. Bize elmas lazım ve Allah şöyle. Bir dakika gelme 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 gelme. Hop şöyle tamamdır. Allah tamam. Şöyle abi her yer mi ya? Her yer mi olur? Bir dakika şöyle. Abi ben buradan en iyisi çıkayım arkadaşlar. Şöyle hop tamam. Lan. Evet arkadaşlar hayattaki şansım. Her neyse atlattık ya, atlattık arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Vallahi arkadaşlar bir daha.
Allah'ım yarabbim arkadaşlar, vallahi nereye gitsek abi böyle bir şey yok ya. Vallahi nereye gitsem lavuğu görüyorum arkadaşlar. Ben en iyisi buradan bir çıkayım arkadaşlar. Çünkü nereye gitsek lavı görüyorum ben. Ee, artık lav görmek istemiyorum. Şöyle. Bilerek mi yapılıyor arkadaşlar bana acaba? Şöyle hop tamam. Allah'ım ya Rabbim ya arkadaşlar, vallahi lavdan geçemiyorum lan. Öleceğim ya şurada. Arkadaşlar Allah, her yerde lavlar kaplı. Burada da var. Buradan dümdüz kazayım o zaman, ne yapacağım, başka yapacağım bir şey yok ya. Arkadaşlar vallahi abi vallahi çok şanslıyım ya. Arkadaşlar harbiden şanssız yani. Bugün bu arkadaşımıza yardım edelim dedik. Şanssızlık peşimizi bırakmıyor. Şöyle hop hop hop. Arkadaşlar bu arada videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Efsane bir şekilde hediyemizi de vereceğiz, merak etmeyin. Abi ama elmas bulmadan da gitmem arkadaşlar. Gerekirse ölürüm bu uğur için. Şöyle hop tamamdır. Arkadaşlar vallahi ölümden kurtulduk. Ölümle şu an yarışıyorum. Harbiden böyle bir şey yok. Bakın ölümle yarışıyorum dedim, yine çıktı önüme. Şöyle ben buralardan çıkmak istiyorum arkadaşlar aslında ya. Vallahi nasıl çıkacağım buralardan bilmiyorum. Bak yine geldi önüme ya. Bak yine geldi önüme ya. Arkadaşlar vallahi böyle bir şey yok. Şöyle hop bir dakika. Hop hop tamam. Hop şuradan bir gidelim bakalım. Tamam arkadaşlar buradan artık dümdüz kazıyoruz yani, yapacak bir şey yok. Şöyle hop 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 hop. Allah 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 Allah. Arkadaşlar şöyle sönmem lazım. Lan sönmem lazım. Neyse yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar şimdi hediyelerimizi hazırlamaya başlayalım. Şöyle arkadaşlar şunları falan koymayacağım tabi. Ne işimize yarar arkadaşlar? Şu işimize yarar, şu işimize yarar. Şöyle şöyle şunları koyalım bakalım. Tamam. Ee, şöyle birinci hediyemiz hazır arkadaşlar. İkinci hediyemizde de lapis şundan olsun arkadaşlar. Ve biraz daha e, yemek avlayalım arkadaşlar. Onunla bir aylık stok vermek istiyorum ama ben arkadaşlar içimde kaldı. Elmas bulmazsam olmaz ya. Vallahi olmaz. Şöyle kazımaya devam arkadaşlar. Harbiden şu anda kazımaya devam etmek istiyorum. Ee, artık bulduk bulduk bulamadık arkadaşlar. Bu hediyeleri vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Ee, şöyle hop hop arkadaşlar böyle bazılarına yardım edeyim diyorum. Sizlere de arkadaşlar ee, bunu desteklersiniz tabii ki de. Ben bayağı bölüm çekeceğim. Bunu da arkadaşlar like'lara göre bakacağız. Like yani arkadaşlar, her şey like gerçekten. Sevip sevmediğimizi arkadaşlar buna göre anlıyoruz çünkü. Yani siz de arkadaşlar mesela bir şeyin sevip sevilmediğini nasıl anlayabilirsiniz? Mantık olarak tabii ki de arkadaşlar like yolundan anlarsınız. Ee, güzel bir şekilde like alıyorsa o şey seviliyordur demek ki. Yani like falan arkadaşlar yani önemli tabii ki de bizim için de. O yüzden atmayı da unutmayın. Like şelalesi arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım ilerleyelim şöyle. Hadi abi hadi arkadaşlar bayağı ilerleyeceğim de. Abi vallahi arkadaşlar artık bir şey yok sanırım.
Aha mad Allah arkadaşlar bulduk. Vallahi da billahi da bulduk. Yemin ederim bulduk arkadaşlar, yemin ederim rastgele. Artık ümidim bittiği anda bulduk ve bayağı bulduk. Şöyle şuralarda da var. Hop bir dakika. Daha aşağılarda falan var mı? Yok arkadaşlar, daha aşağılarda falan yok ve iyi ki de bulduk. Oo, altın falan da bulduk arkadaşlar. Bayağı güzel. Bayağı güzel altın falan da bulduk. Ee, şurada da kazanalım bakalım. Tamam, buralarda da yok. Tamam arkadaşlar, güzel bir şekilde hediyelerimizi hazırladık. O zaman şöyle e, şurada da kazıyalım bakalım. Abi elmas yok mu başka? Artık arkadaşlar olsa da olur olmasa da olur. on dört tane elmasımız bulduk zaten. Neyse o zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağda şu anda bir tane video çıktı, onu da izlemeyi unutmayın. Ee, soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakın arkadaşlar, sağdan videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aa, bir tane bulduk arkadaşlar. Şöyle şunları da alalım bakalım. Tamam hadi bakın arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye. Allah, bir tane daha bulduk. Şöyle şunları da alalım bakalım. Arkadaşlar bayağı bulduk ha yalnız. Bayağı bayağı bulduk yani. Ne bereket madenmiş bilmiyorum ama bayağı bulduk yani. Şöyle şuradan çıkalım. Tamam o zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.